Canlar merhabalar. Dün zamirle ilgili konu anlatımını verdik. Şimdi zamirlerle ilgili altı tane güzel soru çözeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri kullanılmamıştır demiş. Arkadaşım şurayı bir daha yazıyorum. Unutmuyorsun, kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar da altı tane kişi zamiri var. Başka kişi zamiri yok. Ben, sen, biz, siz her zaman ve her yerde kişi zamiridir. O ve onlar insan için kullanılmışsa kişi zamiri, insan dışı varlık için kullanılmışsa işaret zamiri olur. Hemen bakıyorum. Şurada yakaladım hemen. Bana kelimesinin kökü nedir aslında? Ben a, dün söylemiştik anlatımda. Ee, burada kişi zamirini buldum. Eledim. Biz demiş, ipucuyu vermiştik. Nerede biz görürsen ben, sen, biz, siz kişi zamiridir. Şöyle C şıkkı kalsın. İşe giderken onu da okuluna bırakacağım. O kelimesi var. Okuluna bırakacağına göre insan için kullanılmış kişi zamiridir. Ne verirsen eline o gider seninle. Hop yakaladım hemen. Sen kelimesi kişi zamiri. C şıkkına bakıyorum. Ne ekersen onu biçersin. Onu kelimesi var. Biçmek dediğine göre bu insan dışı bir şey. O sebepten dolayı C şıkkı kişi zamiri olamaz diyoruz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı türdedir? Arkadaşım şu türü lütfen unutma. Ne zaman sana dil bilgisinde tür diye bir soru gelirse isim, sıfat, zamir, zarf, fiil bunlara bakıyorsun. Hep soru gelmiş. Bundan sonra da gelecek, unutma. Tür. Hemen bakıyorum. Çoğu demiş. Çoğu kelimesi için belgisiz bir isimle bağlantılı olmadığı için bu belgisiz zamir olur. Birçok dükkan demiş. Dükkan isim. Kaç tane dükkan olduğu belli değil. İsimle bağlantılı bu sıfat olur. Hemen şuraya şunu da yazayım. Zamir olmuştu bu. Bazılarını iskele tarafında buldum demiş. Bu belli olmayan bir rakam ve önünde isimle bağlantılı değil, zamir. Dün söylemiştim. Bazı kelimesi, birçok kelimesi ek almadan kullanılırsa sıfat olur. Ek alarak kullanılırlarsa zamir olur arkadaşım. Ne olursun unutma. Kiminin duası burada belli değil. İsimle bağlantısı yok. Zamir. Zamir neydi? İsmin yerine geçen sözcük. Ben bunun yerine kendim bir isim koyabiliyorum. Ali'nin parası, Veli'nin duası, onun parası, bunun duası gibi. <coughs> Özür dilerim. Ankara'nın neresindensiniz? Ben hemen diyorum ki Ankara'nın şurasındanız. Ankara'nın e, hiç gitmediğim için ilçe de bilmiyorum. Keçiören'de, Ankara Ulus'tayız. Yerine isim getirebildim. Bu da zamir. Ama B şıkkı sıfat arkadaşım. O yüzden cevabımız Bursa. Bu tip soru sınavda gelebilir arkadaşım. Dikkat edeceksin lütfen. Bir diğer sorumuza geçiyoruz hemen.
Sorulma ihtimali olan soru örneklerinden biri de bu. Hangisinde zamir yüklem görevinde kullanılmıştır? Bu tip sorularda sevgili canlar ilk başta yüklemi buluyorum. Hemen bakıyorum A şıkkında yüklem hayalidir. Geliyorum veremez. Meyvesi güvendir. Kurtarmak var. Odur var. Şimdi veremez kelimesi zaten fiil, zamir olamaz. Bak eledim. Kurtarmak zaten fiil, zamir olamaz. Eledim. Güven kelimesi isminin yerine ben bir kelime koyabiliyorsam zamirdi o. Ben bunun yerine herhangi bir isim koyamıyorum. Bir ismin yerine geçmediği için zamir olamaz. Hayal kelimesi isim olduğu için zamir olamaz. Fakat geliyorum. Bir çiçeğin kokusu neyse bir insanın kişiliği de odur. O kelimesi. Süpersin. İsmi yerine kullanılmış. Cevap Edirne. Bu zamir ve yüklem yerine kullanılmış. Dördüncü sorumuzu çözüyoruz. Bu şiir Orhan Veli'nin bir şiiri. İşim gücüm budur benim. Sınavda bu şiiri sordular bir ara. Bilginiz olsun. Şöyle kırmızı kalemi alayım. Hangisi yoktur demiş. Bakıyorum. İyelik zamiri. Arkadaşım neydi iyelik zamiri? Örneğin benim defterim. Aitlik ekiydi diğer adı. Senin defterin. Bu şekilde bir kişiye ait olduğunu belirtiyorsa iyelik zamiridir. Hemen bakıyorum. İşim demiş. He, normalde şöyle yazayım. Bu benim işim değil midir? Evet hocam benim işim, benim gücüm. Ama bunu yazmamış. O zaman bu şekilde bir tamlama varsa iyelik zamiri vardır. İşaret zamirine bakıyorum. Bu. Bak hemen gözüme ilişti. Bu diyor, işaret ediyor. Süper. Bunun yerine ben isim koyabiliyorum. Zamirdir o zaman. Dönüşlük zamiri kendi sözcüğü. Bakıyorum hemen. Kendi kelimesi. Unutma bak. Bunu soruyorlar ve çok kolay. Kendi kelimesi varsa dönüşlük zamirdir arkadaşım. Kendi yok. Hop cevap bu. Ama diğerlerini de buluyorum. Belgisiz zamir. Hepiniz demiş. Sayı olarak belli mi? Değil. Hepiniz ama kaç kişi? Bu sebepten dolayı belgisiz zamir. Şahıs zamiri neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Hocam yakaladım buradan hemen. Benim kelimesi. Nerede görürsem işaretlerim kişi zamiridir arkadaşım. Cevap dönüşlük zamirimiz olacak. Bir diğer soruya geçiyoruz hemen. İlgi zamiri vardır demiş. Arkadaşım şunu unutma. Ki eki. Ki ekinin yerine isim koyabiliyorsam ilgi zamiridir. Bu kadar mı hocam? Bu kadar tabii ki. Hemen bakıyorum. Tarih dersindeki performans. Bak performans isim. Hangi performans? Tarih dersindeki performans. Arkadaşım bu sıfat değil mi? Sıfat. Sıfat olan kelimede ki varsa sıfat yapan ki'dir. Eledim. Edebiyatımızdaki önemli öykücüler. Hangi öykücülerden? Edebiyatımızdaki önemli öykücülerden. Ya bu da sıfat. Sıfat olan kelimede ki varsa sıfat yapan ki'dir. Geçiyorum.
Ayaktakiler sağa sola sallanıyor. Ayaktaki adamlar. He, burada da sıfat yapmış ama adlaşmış sıfat yapmış. O zaman yine zamir olamaz. Dün gelen ekip çalışkandı. <clears throat> Bugünküler, bugünkü adamlar, bugünkü işçiler. He, hocam burada da adlaşmış sıfat var. Bak şöyle ipucu, adlaşmış sıfat olduğu için zamir olamaz. Edirne'ye geliyorum. İstanbul'un trafiğini buranınkinden. He, çok güzel. İstanbul'un trafiği isim. Buranın trafiğinden, bak dikkat edin, ki'den önce ben isim getirebiliyorum. Buranın trafiğinden daha düzenli. O zaman ki burada trafik yerine kullanılmış, cevabımız Edirne olur. Öğrenci şurada takılıyor. Hocam diyor ben de bunun önüne isim getirebiliyorum. Bugünkü adamlar, bugünkü çocuklar getirebiliyorsun ama arkadaşım dikkat et. Ki'den sonra geliyor adam. Bugünkü adam, bugünkü çocuk. Ama burada ki'den önce getirmem lazım. Buranın trafiği, buranın adamı, buranın insanı gibi. Önemli bir detaydır. Dikkat et arkadaşım. Son sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu sözcüğü diğerlerinden farklı bir tür ve görevde kullanılmıştır? Bak yine tür geldi önüme. Tür çok çıkar arkadaşım. Özellikle zamir ve sıfat veriyorlar. Zamir mi sıfat mı, sıfat mı zarf mı? O üçlü sıfat, zamir, zarf çok oynuyorlar. Bilginiz olsun. Hemen geliyorum. <coughs> Demiş ki bu, bu durmuş orada. Onun en başarılı olduğu rol. Bu, şunu diyebilirim. Ben bunun yerine bir isim getirebilirim. İşte ders anlatmak, kitap okumak. He, yerine getirebildiğime göre bu zamirdir arkadaşım. Yazdım hemen. Bu oyun. Oyun isim hangi oyun? Bu oyun. Hocam is-, isme soru sordum. Cevap verdiyse sıfat olur. Süpersin. Bak hep aynı mantık. Bu duvar. Hangi duvar? Bu duvar. İsme cevap verdim, sıfat. Bu kitaplar. Hangi kitaplar? Bu kitaplar. Sıfat. Bu tören. Hangi tören? Bu tören. Sıfat. Hocam bunların hepsi isimle bağlantılı. Fakat şunu yapalım bakalım. Onun hangi onun? Bu onun. Cevap vermedi hocam. Çünkü bu zamir. Hop işaretledim. Zamir konumuz bu kadar. Bir sonraki derste görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın.